TESKİ'ye bakıyorum. Yani Mehmet Ali Şişmanlar yapılan ihalelerde ihalenin yapımına başladığında %90'ını bitirdikten sonra ne yapılır? Artış yapılır. Ama Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde henüz daha müteahhitin başlamadığı işe iş artışı veriliyor. Candan, senin bunlardan haberin yok tabii. Sen anca <laughs> hey, TESKİ'nin katılmadığın yönetim kurulu toplantısında aldıkları bir karar gerçekten de bize 29 milyon liraya mal oldu Candan. Arada buharlaşan bir 29 milyon lira para var. Bunu lütfen Mehmet Ali Şişmanlara sor. Nicat Ayvaz kendisine pafta pafta, ada ada, efendime söyleyeyim ihale numarasıyla, ihale ismiyle, ihaleyi alan firmaların hangi dandik hikayeler yazarak bu parayı buharlaştırdıklarını anlatır. Benim görevim anlatmak. Mehmet Ali Şişmanların TESKİ'de ne dolaplar çevirdiğini sana anlatmaya çalışıyorum. Umarım anlarsın çünkü başınız yanacak bu konuda.